Arkadaşlar, mağazada Rubik küp buldum. Zaten Rubik küpleri de mağazadan buluyorsunuz. İlk önce bu küple başlayalım. Güzel. İnşallah. Bu da mega mega mega. Bozulmuş birisi zaten. Dandik. Dönmüyor bakın. Dandik. Dönmüyor bakın. Bakın. Dönmüyor arkadaşlar. Dandik. O yüzden almıyorum. Dönse tabii. Ha, bu varmış. O yüzden ben.
Quanto custa?
İşte bayağı pahalı. Bu bak ucuzsa alırım. Ne bu? Kaç euro? Şu küp. Parmağı sokuyorsun. Şu küp. Bu kaçmış? Kendi bu da of. Bayağı pahalıymış. Bir de yani. Onu oynayayım. Ne oldu? Oldu. Güzel. İçine bir şey girmiş.
Önüne.
Ne? Parçası gitti.
Okey.
Dandik.
Bye bye.
Görüşürüz. Bu kadar. Bakın. Bu kadar küp.